Adına şarkılar bestelendi. Üstelik mis gibi de kokuyor. Sellukalar yine bahçeleri saracak. Bir zamanlar şehrin sembolü olan İzmir sarmaşığı sosyal medyada buluşan bir grup tarafından yeniden hatırlatıldı.
İzmirlilerin çocukluk anılarının bir parçası bugünlerde yeniden hatırlandı.
Selluka gibi sarılmak diye bir terim var. Şarkılarda geçiyor.
Sen aşkı bulsan, Selluka gibi sarılsan.
Selluka Havra Sokağı'nda bir hanın taş duvarında, Karşıyaka ve Çeşme'de sayılı evlerde yetişiyor.
Sadece görüntüsü değil, kendine hasta ayrıca çok güzel bir kokusu olan bir bitki. Ne diyebilirim ki, hayatımda güzel yeri var. Hem anılarımı yaşattırıyor, hem anneanne bahçelerine özlemimi giderttiriyor bana.
Sosyal medyada birbirini bulan bir grup tecrübelerini, hünerlerini ve tohumlarını paylaşıyor. Grup söyleşiler düzenliyor, selluka kolonyası üretiyor, tablo ve takılarda kullanıyor.
Dediler. Bu sene tekrar deneyeceğim. Bir sene.
Atölye Su'da çalışmalarımızı yaparken Selluka çiçeğini bir gün anlattım. Çiçeği gösterdim arkadaşlarıma. Pelin'le beraber bu siteyi kurmaya karar verdik.
Sellukalar Sarsın Bahçelerimizi projesi hızla büyüdü.
Tohumlarını ve bitkisini dağıtıyoruz. Herkes bahçesine, balkonunda, saksısına bir şekilde yaşantısında yer versin istiyoruz.
Bakımı zor olmayan selluka güneşi ve az suyu seviyor.
Karıncalar olmadıkça tozlaşamayan bir çiçek. Halkımız bunu bilmiyor. Karınca, aa çiçeğimi karınca bastı diye ilacı basıyor. Bu sefer de tohum elde edilemiyor.
Fasulye ailesinden gelen selluka kışın yapraklarını döküyor, havalar ısınınca hızlı büyüyor.
Haber ajandasının